Durak önünde sesler duydum. Bağırışma sesleri. Islık çalıyorlardı. Daha sonra arkadaşım biri aracın yanıyor diye seslendi. Geçerken sağa çektim, park ettim. İlk etapta dumandı sadece. Arkadaşlar, esnaf arkadaşlar yangın söndürücüyle falan müdahale ettiler. Ama alttan müdahale ettikleri için pek etkili olmadı. Durağın orada sesler duydum. Arkadaşların bağırma seslerini duydum. Daha sonra sağa sola baktım ki bana bağırıyorlar. Şekilde en son arkadaşım birisi yanıyorsun diye bağırınca duman çıktığını fark ettim.
Tamam, tamam. Aç, arabayı boşalt. Boşalt arabayı. El freni indir. Oturma, oturma.
Cama dikkat et, cama yukarıda cama.